Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Allah'ım.
Arkadaşlar diyecek. Ya.
Aman neyse boş verin.
Evet, şampiyonluk.
Bir dakika.
Niye?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün bir dakika daha gelir.
İnşallah bin gelir.
Bir dakika. Evet arkadaşlar reklamdan çıktık. Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar.
Neyse bunu çek.
Hadi evet başlattım.
Yemek yiyorsanız ee,
Yemek yiyorsanız.
Yemek. Ne, evet. Ben.
afiyet olsun.
<laughs> Hadi başlayalım şampiyonluğumuza.
<laughs> Aa.
Azıcık şöyle anlaştırın ya.
Tamam, oyun
Bir.
Ben de.
Ketçap istiyor musunuz?
Ben
Ketçap.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
iki.
Geç. Bir dakika. Hadi. Dur seçtiler.
<laughs>
Ben seçmedim. Ben iki tane seçeceğim. Çünkü ses şey yapmadım. Ya bir dakika ya. Bir daha herkes baştan seçsin. Olmadı çünkü. İlk Berk.
Sonra ben.
Tamam. Sonra tamam Berk seçti. Şevval. <laughs> Gittim seçtim Şevval. Neyse. Tanklar dedim. Şevval. Tamam. Evet Şevval, Şevval seç bakalım. Seçti amanın. Heh. Berk sen şuradasın, Şevval sen pembesin. Berk mor arkadaşlar, ben yeşilim. Şevval de pembe. Evet, e, hayalet bana geliyor.
Bize de.
Sürekli.
Hayalet.
Tam mor hayalet oldum.
Aa, iki tane var.
Berk hayaletsin.
Hayır. Ben kazandım.
Hayır.
Ben kazandım ben hayalet.
Sen değilsin o. Sen morsun.
Hmm.
<laughs>
Şöyle yapayım. Bana doğru şöyle.
Şu mavili bizim düşmanım.
Zaten ben de.
Ya böyle tutma ya. Hadi.
Siz seçin, ben oynayayım.
Berk oyna. Şevval.
Elif sen. Oh.
Kenarda bekleyeceğim.
Ben sen gidiyorsun.
<laughs>
Elif düşmanım.
Kanka.
<laughs>
Benim.
Kırmızı alıyor bak bak.
Hayır. Gittim.
Ben kazandım.
Ben kazanamadım hiç.
Ben kazanmışım. Ben Lisa'yım.
Hadi yemeklerinizi yiyin.
<laughs> Jisoo. Şey Jennie. Rosa olamadım.
Bir oyunu başlamadan
Of.
Yes. Gol.
Ben sizin golünüzü başlaracağım ama. Gol. <laughs> Yeah, ya gördünüz mü işte.
Bir kere attınız.
E ne var? Ay. Hayır.
At at at.
Atacağım ya. Kanka koş kız.
Kendi kalene at.
Ya.
Bravo. At.
Bir gol ya. Bir gole yenildik arkadaşlar. Keşke futbolu. Bir de ben seçtim, ben yeniliyorum. Tövbe tövbe. Bunu da Berk seçti ya. Of.
Berk seni öldürdüm.
Hayır elim. Ben Berk'i öldürecektim.
Ne ben sana vurdum.
<laughs> Arkadaşlar bir anda B T S şarkı çıktı. Ben dırın dırın. B T S'e buradan selamlar.
Ben bugün.
Ben üçüm ya.
sekiz mi?
Üçüncüyüm.
Ay şey bak. Ben neredeyim? Rose öldü. Üçümüz kaldı. Şey var gitti.
Tekrardan başlayalım.
Aynen. Bu gidecek.
Aa!
Hayır.
Bana ne ya?
Tam üstüme geçti.
Bir daha ya. Aynen. Şey var kaybediyor.
Ben Allah.
Kenarlar kenara geç. Ne var?
Hayır ya, oynamadım.
Evet oynamadı.
Oynayamıyorum.
Ama bir daha baştan başla yok. Son anda.
Bu.
Yok.
Bana ne ya?
Yok artık. Yani oha ya.
Yanlışlıkla elim.
Ya aman ya basmışken.
Son.
Tövbe tövbe. Öldün öldün, gördün mü? Gördün mü? Mavili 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 gördün mü?
İkimiz kaldık.
Mavili.
Ben de öldüm.
Evet.
İkimiz kaldık.
Ay, gel.
Ay, ben...
<laughs> İki taş aynı anda.
Şevval kazandı.
Oh yeah, oh yeah. Bir puan. Bir puan.
Bu tur bitsin, adları değiştireceğim. Berk'in adını Berk yapacağım. Benim adımı Elif Berra yapacağım. Şevval'i Şevval yapacağım.
Hayır ya.
Hadi. Tamam. Ben neredeyim?
Ben nerede?
Senin uçaklarını öldürüyorum.
Kendi renginizdeki uçağa vurmayın. Ben hep Şevval'inkini öldürüyorum. Şu mavilinkini bari.
Ben de hep Berk'inkini öldürdüm.
Ben şu an Berk'inkini öldürüyorum. Evet Şevval'e geçelim. Allah. Kendimin. Berk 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 Berk. Yine Berk'im. Evet Şevval.
Berk'inkini, Mavilinkini öldürdüm.
Şevval. Mavili bizim düşmanımız arkadaşlar. Evet. Ee,
Bak bak.
Allah.
Ana.
doksan.
Yuh.
Bu oyunun amacı ne ben hiç anlamadım.
Baa, mavili yirmiymiş.
Oyunun amacını söyledim ya ben. Neyse. Oyun amacı şeydi. Kendi rengindeki uçaklara vurmayacaktı.
Diyorlar söyleyeyim.
Ne bu?
Dinamit. Dinamit sende. Bak birine ver. Ya. Kime veriyorsun? Sen? Verdim. Verdim. O mavili var ya, o mavili var ya.
<laughs>
Bak. Ya mavili ya.
Aa, ben <laughs> dinamit Berk'te.
Tamam. Evet arkadaşlar, dinamit Berk'te.
Hayır ben.
Mavili kenarlara kaçıyor. Şevval'in başı döndü. Berk'in de. Berk patladı. Şevval'in kaçması lazım. Mavili'nin başı döndü. Şevval daha şanslı. Şimdi geliyor Mavili ve gelemiyor. Şevval'in başı döndü. Eyvah eyvah. Şevval de Şevval patladı ve Mavili kazandı.
Kanka gel kazanalım bu benim kankam.
İlk ölen olduğum için sıfır puan alıyorum ki. Neden çok başarılıyım ben? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu oyunun bug'ını biliyorum.
Elif sana bir şey söyleyebilir miyim?
Oyunun
Benimkini alma sen.
tamam. Mavinin, herkes mavilininkini alsın.
Alma.
Mavili sıfır yapıyor.
<laughs>
Koy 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 Berk.
Nasıl yapıyoruz?
Berk.
Hayır ben alabilir miyim? Elif sende çok var ya.
Maviliyi alıyorum.
E, ne yapacağız bunda?
Şşt, mavili. Alo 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 mavili. Alo alo. Kime diyorum ben mavili?
Bu benim.
Ben de çalma
Maviliden çalın ya. Bana geliyor, bana geliyor.
Aa ben ikimiz kazandık.
Kazandık arkadaşlar.
Ben şöyle oynayacağım.
Ya böyle oynama. Ha.
Tamam siz de öyle oynayın. Şöyle.
İyi bari böyle oynayacağız. Ama böyle ses böyle ses çıkmıyor işte.
Oha on altı oldu bu.
Böyle olmuyor.
Elif sen on altı oldun.
Al şey var.
Ne?
<laughs> Oyunun sahibi oldu.
<laughs> Hayır benim o ya. Berk. Neyse alsın bari Berk biraz.
Ya ben. Oh.
Ya bak Berk, kaptırma işte o maviliye.
Ya bana versene Elif.
Mavili. Gel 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 altmış üçüm gel. Ben seni yer. <laughs>
Ne yapayım?
Ya Elif.
Ya maviliden alın, maviliden alın. Al al al. Berk dokuz.
Ya oha.
Ya ama yok artık ya mavili, sen de bir dur destur ya Allah Allah.
<laughs>
Beni kim bana? Ya sen bana mı dokunuyordun?
seksen beş. Hayır. Ben sana verdim, dokuz oldun anca. Tam geliyordum vermeye. dokuz olduğun için şey oldu.
On beş. Onum.
on dokuz.
Ay o kazandı. Sen kazandın.
Evet.
Bileydim. Atları değiştin Elif.
Hı hı.
Evet.
dokuz. Şöyle.
Ben ben ilk ben şimdi ikinci bendim.
Tamam.
Şimdi
İlk şey var. Sonra ben, sonra Berk.
hayaletler. Herkes hayaletleri çok seviyor.
Berk.
Ha doğru, sıra bendeydi de boş ver.
Bir.
Cadı yılanı.
Elif. Hiç sevmedim onu.
Hadi Şevval. Hadi Şevval seç.
Hadi Şevval. Yoksa sen, senin aklını ben alırım. Benim mükemmel aklımda var.
Ninja Savaşçı.
Beş.
E, dinozor.
Hadi.
Sevdiğim oyun ben. Şeker avı.
Berk.
Şimdi gaya düşme diyormuş, beni mahvediyormuş.
Patlayıcı. Hadi. Haydi Allah bismillah bismillah. Berk hemen hayalete geçti.
Oha.
Hayalet. Aa Şevval.
<laughs>
Ya mavili bana geliyor. Mavili bana geliyor.
Ben herkesi yok ettim.
Mavili bana.
No no. Birisini yok ettim seni mi?
Şevval.
Herhalde.
Seni şey yok ettim. Ben neden almadım? Abi herkes şey aldı, ben almadım.
İlk, hay İlk hayalet olduğun için. Ya kim seçti bunu? Aa, düştüm. Hı, düştüm ama. Yaralıyım, düştüm ya. Ya gittim.
Gittim.
Ben bilmiyorum nasıl.
Roza kazan. Bunu kim kim seçti bunu ya?
Ben de bilmiyorum.
Ben.
Berk.
Hayır.
Ya of ya.
Ben dört puan aldım ama. Aa Elif senle oynayız. Rose de bizimle oynuyor. Gıcık Rose.
Belki istediğin kadar oyna, oynamıyorum. Ya bak.
Aa, bana ne? Baştan.
Aynen.
Ne ya?
Bu sefer kendim de başlayacağım. Elif birbirimizi öldür. Belki birbirimizi öldürmesek olur mu? Be <laughs>
Şimdi mi? Şevval özür dilerim. Öldürmeye çalışmadım. Şu mavili.
Hayır ben zaten Berk'i öldürdüm.
Heh, mavili öldü tamam.
Oh! Canıma değsin Elif, birimizi öldürmeye zorundayız.
Of yine mi?
Allah git ya.
Bir alacağım.
Öldü. <laughs>
Vallahi <laughs> kaşık hareket.
Şevval o kadar ıh yaptı ki. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyun başladı.
Ninja Savaşçı bu ben seçtim.
Çok güzel. İyi ki de seçmişsin. Oğlum mavili bana geliyor.
Berk.
Mavili bana geliyor. Berk.
<laughs> O benim.
Ya Berk ya. Şevval. Ya Berk ya. Siz birlikte oldunuz. Beni öldürdünüz.
Yo.
Hayır ben hiç gelmedim ki senin yanına bile Elif.
Şunlar var ya, şu yıldız. Attım. Canım gitti. Berk de zaten bir tekmeledi orada.
Aa senle kaldık ana.
Ana.
Hop Allah.
<laughs>
Evet, Şevval kaçıyor. Berk onu öldürmek için Şevval darbe yapmaya çalıştı. Berk'in canı çok az.
Ben
Şevval'in canı gitti. Ee, evet ve Şevval kazandı.
Ben öldüm.
<laughs> Berk sen daha yeni mi ilk oluyorsun? <laughs>
Kız dokuz ben yediyim ya.
Berk. Yarışı kim seçti?
Ben.
Ben değil. Ya Berk her oyunu da sen seçiyorsun.
Ben.
Her bizim sevmediğimiz oyunu biz sevdik.
Ben seviyorum ama.
Berk. Lan halimde de Allah Berk.
<laughs> Bir maviliyle yarış yapıyoruz. Allah!
Aa dönmedi.
Ben sayılmıyor.
Ya Berk tableti hareket ettirmeyin ya. Berk yapıyor hep Berk. Ya Berk yeter. Bak kumsala gönderdim beni. Senin yüzünden mavili önüme geçti ya. Şimdi var ya ben bu maviliği bitirmez miyim? Ben bu maviliği bitirmez miyim diğer turda? Bu maviliği bir de Berk'i bitirmez miyim diğer turda?
Ağzını. Ya bana ne ya Berk?
Ya Berk tableti oynatma. Şevval oynayamıyor. Şu Berk'le maviliği bitirmez miyim ben diğer oyunda? Diğer oyun neymiş? Hayaletler değil ama inşallah o olursa var ya.
Ya. Bana ne ya?
Berk hep tableti hareket ettirdi.
Aynen ya, bana ne ya?
Tamam bir tur daha bir şey. Bak sen siz kaçsınız benim için.
Ben bu Berk'le maviliği bitirmezsem diğer oyunda.
Bana ne Berk? Aynen.
Aha dinozormuş.
Ben de.
Şimdi bitti. Aha Berk bitti.
<laughs> Hayır, biteceğim.
Berk. Oh mavili de gitti.
Bana ne ya?
Mavi. <laughs> Mavili de gitti, canımıza da değil.
Ben bir puan alıyorum. Yok.
İki puan alıyorsun lan.
Ben böyle.
Elif sen onun de buna.
Böyle oynama.
Berk öyle oynanmaz.
Ha şeker.
Oh. Berk sonuncu ol da göreyim ben seni
Hemen.
Ya tableti hareket ettirme.
koçum. Sonuncu ol. Sonuncu ol.
Oh.
Berkiş.
Ya.
Türk iş.
<laughs> Berk işte.
<laughs>
Adı Berk olanlar like atsın. Adı Elif Berra olanlar like atsın. Yani Elif de olur, Berra da olur. Adı Şevval Bilge olanlar like atsın. Şevval de olur, Bilge de olur.
Herkesin adı Şevval Sam olsun.
Sam ne?
E Sam işte. <laughs> Susam.
Sam'ı nereden?
<laughs>
Susamın sapını yiyemem.
Kıracağım sensiz.
Yiyemem bombayı. Nasıl ya? sekiz yüz yetmiş beş mi? Nasıl kazanacağım ben bunu? Binlere falan gelmemiz lazım mı? Kazanamadım.
E senin gülüş sensin o.
Berk üç ya. Hep üçte duruyor arkadaşlar.
Herkese hiç yarışması sen.
Ay şey var. Şu mavili.
Bana ne?
Mavili ya.
Bana ne?
Bana ne? Bana ne? Şu mavili var ya, ben yanlışlıkla Şevval'i ittirdim. Şu mavili sen kime? Berk'e bulaştın.
Ah, hayır ya.
Mavili. Aynen. Ya mavili Berk'e bulaştı ama.
Allah!
Ya beni Berk hep itiyor.
Yo ben burada sabit duruyorum, o ben değilim.
Berk.
Ya kim ben etti?
Şu mavili. Ya bak mavili. Mavili.
Ya beni neden?
Ya of ya.
Berk. İtiyorsun.
Kazandı. İlk defa kazandı.
Hayır Berk.
İlk defa kazandı.
Hayır.
Gerçekten ilk defa kazandı.
İlk defa kazandı.
Hayır Berk beni itti.
Şu maviliyi itecektim. Berk geldi beni itti. Öyle bir şeyler bir şeyler oldu. Berk galiba iki bir. Berk ölecek şimdi. Ne yapıyorsun?
Bana ne ya? Baştan başlayacak dedim.
Demedi.
Olmadı.
Olmadı. Neyse.
Bir bir puan kazanmışımdır abi.
Evet.
O yüzden kendi canımı feda etmeme gerek yoktu.
Ben ağlıyorum.
Sen iki, ben bir puan. Yine ben kazandım.
Ana. Maviliydi sen aldın. Nerede? Evet. Oyun sayısı. Yok. Bye bye.
Dinozor seçin hep.
Şey, hayır.
Hep dinozor seçin.
Hayır. Şevval bize sürpriz yapsın.
Evet. Başlıyor.
Ben ters oldu. Aa, mavili.
Bana geliyorlar.
Git başımdan git.
Ben kendimi göremiyorum. Ben kazandım zaten.
Şöyle.
Nedense ben hep üç alıyorum. Bari kız.
<laughs> Sen sıfırsın zaten. Hiç alamıyorsun ki.
Acaba ne oluyor? Ha, tavuk.
Tavuk tavuk.
Ne?
Ya!
<laughs> Aa, şansım hep tavuklar bana geliyor. Gelin bakalım buraya.
Dört mü oldum ben? Evet. Ne?
E, ben de dört olmalı.
Aa, ya gel ya.
Oh.
Aa, beş oldum.
Hı, onun da yani. Ben de
O ben
Abi.
beşim.
kazandım, ben kazandım.
Altı olmuş maşallah.
Oha. Tüm tavukları. Ben de.
Hep bütün tavuklar bana geliyordu böyle.
Ben de.
Elif sen dört olmuşsun, ben de per per per.
Allah.
Soygun en sevdiğim.
Bu oyunu bug'lı oynayacağım.
Ben neredeyim?
Ih, bana ne?
Bug diyorum bu arada arkadaşlar.
Bok.
Bak hile.
<laughs>
Şevval.
Senin eli benden alma. Ben maviliden alacağım.
Hayır benim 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 benim. Şşş. Berk senden oluyor. Berk. Berk.
Ha sen misin?
<laughs> Götürme.
<laughs>
Ya ben niye hile yapamıyorum, bu oyunun hilesini yapacağım ben.
Ya beni almayın ya. Beni aldınız az önce.
Bir dakika.
Bana ne yani?
Bir tane aldım ha, kusura bakmayın.
Ana ben kazanmışım.
Oyunun hilesini.
Bir tane aldım senden.
Tamam. Oyunun hilesi.
Hediye edersin bana.
Sekiz olmuşum.
Bu sıfır.
<laughs>
Aa, herkes ben böyle.
Nasıl ya?
Büyüdüm.
Ya bak.
Mantar pa.
Şevval ya.
<laughs> Berk.
Ya Berk elini çek ya. <gasps> Bak senin kafana kafana vuracağım ama mavili. Sen benim kafama niye vuruyorsun Şevval ya?
Hayır ben vurmadım ki, sen beni vurdun.
Yo. Ben maviliye vurdum.
Hayır vurdun.
Yanlışlıkla sana vurdum galiba. Sarı. Sarı mantar. Ya sarı mantar gelmiyor.
Berk neden kafama vurdun? Oh canıma değsin.
Ya bak bu mavili çok kazanıyor ama arkadaşlar. Ya ben şikayetçiyim bundan müdürüm. Oyun yapımcısı. Oyun.
Ana.
Security.
Oo, bir de taç giymiş böyle erkek mi?
kırk beş mi olmuşum?
Şevval bitirmiş.
Leyla Emre sildim.
Mantar.
Dilimle.
Değil şeker. Ne? Berk ya. <laughs> Değil şeker.
Mantar. <laughs> Şeker bombası.
Arkadaşlar şeker mi mantar mı?
Mantar.
Şeker.
Mantar.
Şeker.
Mantar.
Berk şeker mi mantar mı?
Şeker.
Yani.
Bana ne? <laughs>
Ya kim benim elime geçti?
Bana.
Ne var? Öyle geçerler.
Oh!
Oh
Mavi de bomba.
Oo.
mavili geçti. Canımıza da değişti.
Oh Berk önünü geçtim.
Ay! Ya of ya. Şevval dışı herkes bombada.
Combo Lisa.
Ama ben kazandım. dokuz yüz on.
Combo.
Kaç puan?
dört yüz, dört yüz elli beşsin.
Ben sekiz yüzdüm herhalde.
Kız yüz puan daha alsan var ya bana yetişiyorsun. Gerçi ben dokuz.
on iki sen dokuzsun.
Ben! Ben! Ben yine.
<laughs>
Berk yine aynı şekilde.
İnşallah iki kez seçmişsindir. Değil mi?
Hayır. Seçmemiştir bence.
Hadi hadi.
Yok yok. Yok.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ben kazandım. Şevval kazandı.
Baksana en
Hadi.
dört oyun falan kaldı. Ee, ben öldüm.
Öldüm. Şu mavileri kazandı.
Doğru kazandım. Ama ben de yine bir kazanacağım yani. Ne? Ağlar işte.
Yani.
Allah. Ay.
Ay.
Aa! Ne şans. Ay abiler.
Bak ittirme ya. Ay.
Öyle yapan.
Elif senle aynı anda öldük.
Evet.
Ana. Ben yeni bir puan kazanıyorum.
Arkadaşlar ana veya anam derken küfür etmiyoruz. Onu söyleyeyim.
Ana.
Evet. Ben mesela bir birkaç videomda anam dedim ve babamın bir öğrencisi sanırım beni küfür ediyor olarak algılamış. Ama küfür etmiyorum.
Bana ne ya? O kadar çok uzak veriyorsunuz kardeşim.
Ben sadece hayatımda bir kere küfür ettim. Ötekinlerde de ettiysem bilmeden etmişimdir. Şansa bak ya. Diğer tarafa geçtim. Öleceğim.
Aa, ya beni ittirdin ya.
İttiriyorlar. İşte.
Of Şevval ittirdi beni.
Bana ne?
Ben bilmem. Ben bilmem kim ittirdiyse.
Of ya.
Ya ben.
Ben.
Ya beni Şevval beni
Allah Allah.
Tamam ya, Allah Allah.
ittirdi.
Ya Şevval ne?
Allah Allah. Sen de beni ettirdin.
Şevval.
Berk bana ne? Bana ne? O zaman bak.
Evet.
Tamam. Ben ittirmedim ki seni.
Sen ittirdin. Sen de beni buluyorsun.
İttirmedim gerçek.
Ya tamam ya, kim ittirdiyse kim ittirdi işte.
<clears throat>
Beni neden kimse it...
Berk!
Yeter ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.